Fenerbahçe'deki gelişmelere bakalım. Fenerbahçe'deki haberler nasıl yansımış sevgili seyirciler? Milliyet Gazetesi ile başlayacağız. Organize kötülük manşetini atmış Milliyet Gazetesi. Haberin detaylarını sizlerle buluşturalım. Şöyle bir bakalım. Başkan Ali Koç sarı lacivertli camia içindekiler için ağır ifadeler kullandı. Kendini Fenerbahçe ile özdeşleştiren insanların Fenerbahçe'nin yanında durmaması, keyif alarak ağzından salyalar akıtarak Fenerbahçe'nin karşısında olması Fenerbahçelilik değildir dedi. Sayın Ali Koç Anadolu Ajansı'nın spor masasında konuşmuştu ve başlıkları da Milliyet Gazetesi paylaşmış. Şöyle bir öne çıkanları ben Livakovic ile ilgili mesela Livakovic ayrılmak istediğini söyledi. Ederson'u alamasak şu an Premier Lig'e giden başka bir Brezilyalı kaleci alıyorduk dedi. İlk dönemleriyle ilgili 4 milyon eurodan başlayıp 25 milyon euroya gelen Josef ve Giuliano teklifleri para bulduk dedik. Onu kendi halinde bırakacaktık. Bir iki dokunuş yapacaktık. Diğer yangını söndürecektik. Takıma çok çok dokunduk. O hataydı açıklamasında bulundu. Mourinho ile ilgili açıklaması vardı. Ona bakıyorum bir yandan. Aslında aile olarak da çok ailecek görüştüklerine dair açıklamalarda bulunmuştu. Neden Tedesco? Hocanın altı lisan konuşabilmesi çok çok önemli. Birden fazla oyun felsefesi anlayışı, taktiksel konularda deha demeyeyim ama çok alternatifleri olan hoca ikinci toplantıda Trabzonspor maçının analizini anlattı bana. Daha para yok, menajerlerle görüşülmemişken Tedesco'nun anlattığını ifade ediyor Ali Koç. Detaylarda mevcut. Sabah gazetesiyle devam edelim. Tedesco bizi etkiledi manşetini atmış Sabah gazetesi de yine yapılan görüşmelerde. Tedesco ile ilk senelerinde çok etki yapıyor. Daha ikinci toplantıda Trabzonspor maçının analizini anlattı. Camiadan tepki geleceğini bilsek de onu seçtik dediğini Sabah gazetesi de kullanmış. Bu arada Tedesco'nun doğum günüydü dün. Şöyle bir açıklama yapmış. Değişik geldi, o yüzden size sormak istedim. Yaşlanmak çözüm değil ama yaşlanmamak da çözüm değil. Ben bugünün sözü olarak <laughs> yaşlanmak çözüm değil ama yaşlanmamak da çözüm değil. Yani evet. <laughs> Bakınca <laughs> bunu konuşalım.
Güzel şeylerden bir tanesi.
Hürriyet gazetesiyle devam edelim. Hemen onu da izleyicilerimize okuyacağım. Bizim dönemimizde en az 2 şampiyonluk çalındı. Fenerbahçe'nin futbolda istediği başarıyı yakalamamasının nedeni başkanın yanlış tercihleri değil. En büyük hatam 2018'de aday olmaktı. 2019'a kalsaydı bir sene daha kulüp devam edemezdi. Kral çıplak olacaktı. Bir sürü finansal sorunu göğüsledik. Biz karşılıksız duygularla hizmet verdik. Bizim dönemimizde en az 2 şampiyonluk çalındı. 99 gol ve 99 puan. Dzeko 102 puan alsak da şampiyon olamayacaktık dedi. Başkanlığa kim seçilirse seçilsin onun etrafında toplanalım. Seçimi kaybedersem sponsorluklarım devam edecek ama cebimden deli gibi harcama devam etmeyecek diyor Sayın Ali Koç. Ne sabır ne süre. Saadettin Saran'ın haberini de paylaşalım. Sonrasında sevgili Mustafa Sapmaz'la konuşacağız.
Fenerbahçe'de başkan adaylarından Saadettin Saran, Fenerbahçe Faruk Ilgaz tesislerinde kongre üyeleriyle buluştu. Hedeflerinin Fenerbahçe ruhunu yeniden canlandırmak olduğunu belirten Saran şu sözlerle projelerini anlatıp oy istedi. Gece gündüz Fenerbahçe için çalışacak bir ekip kurduk. Adama göre görev değil, göreve göre adam anlayışını benimsedik. Bugün yine ve daha da güçlü bir sesle ne sabır ne süre diyoruz. Şimdi bizim bu sözlerimize yeni bir maceraya atılmak mı dersiniz? Şahsen ben demem. Ben neye macera derim biliyor musunuz? 7 yıldır şampiyon olamayan bir yönetimden şampiyonluk beklemeye macera derim açıklamasında bulunmuş ki Sayın Ali Koç'un da aslında cevap olarak verdiği cevaplar da vardı.
Evet, nereden başlayayım? <laughs>
Açıklamalarla başlayalım. Seçim süreciyle başlayalım.
Ya seçimi belki önümüzdeki hafta hani programın içerisinde daha detaylı da konuşuruz diye tahmin ediyorum.
Tedesco mu diyelim o zaman?
Ya şöyle söyleyeyim, seçimin dışında söylemler üzerinden kendimi merkeze koyarak söyleyeyim. Şimdi hani hiç orada yokmuşum da dışarıdan bunları değerlendiriyormuşum gibi de davranmayayım. Başaramadığım şeyler var hayatın içerisinde ama en çok başaramadığım şeylerden bir tanesi negatif dili pozitif dile çeviremek yakın tarihin içerisinde. Fenerbahçe'nin de kurtulması gereken en önemli şeyin bu negatif dili pozitife çevirmek olduğunu, yani o negatif dilden uzaklaşmak gerektiğini. Yani bütün her şeyde işte şu oldu bundan dolayı böyle, bu oldu öyle diye bakmamak ve bu sadece bu yakın tarihin içerisinde buna bir Ali Koç eleştirisi olarak anlayabilirler. Fenerbahçe'nin yakın tarihin içerisinde sürekli böyle hareket ettiğini ve bu negatif dille sürekli hareket etmekten kendi potansiyelini bir türlü ortaya çıkartamadığını düşünüyorum. O yüzden hani ben kendi adıma en azından bir sorumluluk alayım. Yüzde kaçtır o sorumluluk payım bilmiyorum. Bence hani onu uzun uzun bir programda konuşmak lazım ama ben bunu başaramadım. Yani bunu değiştirmek gerekiyor bence. Birincisi her şeyden önce o öyle olmuş, bu böyle olmuştan daha ziyade.
Ya mesela 102 puan alsaydık da şampiyon olamazdık gibi.
Evet. Yani 102 puan alsa, yani 102 puan alsaydık 105 puan olmamamızı isteyenler varsa 105 puan yapacaktık. Şimdi Ergin Ataman ne dedi?
Gibi, evet.
Neden bu saatte oynuyoruz?
Gecenin üçüne de koysanız biz alacağız dedi.
Bir gecenin üçü de koysanız biz bu maçı alacağız. Şimdi bu dil pozitif bir dil. Bu dil içinde eleştiriyi söyleyen ama onun karşısında bir motivasyon, pozitif bir motivasyona çeviren bir dil. Eksiklerden bir tanesi bu. Yani böyle değerlendirmek lazım. Yoksa iyi teknik direktör geldi, çok iyi futbolcular geldi ya da çok kötü futbolcular geldi, çok kötü teknik direktör seçildi değil mesele. Mesele bence bu bakış, bunu değiştirmek gerekiyor.
Bu değil çünkü aslında
Şey de değil yani hangi Başkan gelirse gelsin etrafında birleşmesi. Tabii ki bütün kulüplerin yapması gereken bu. Yarış oluyor kulüplerde birinin seçimi girmesi için. O seçime girdiğinde diğer seçilmeyen kişiler onun etrafında birleşmeli. Olması gereken bu. Ama başarıyı getiren şey bu değil. O birliktelik, birleşme değil. Başarıyı getiren şey dediğim yani yönetenlerin aslında o bakış açısı. Bunu değiştirmesi gerekiyor. Benim gördüğüm, yapabileceğim, böyle biraz daha üstün körü bir yapabileceğim yorumlardan bir tanesi bu diyeyim.
Yani çünkü gerçekten bu dil yani takımdaki baştan aşağı herkesi aslında çok da etkileyen bir hava da yaratır. Yani hep bunu konuşuyoruz ya, yani sahanın dışını konuşmak, hakemleri konuşmak, sahanın dışından çıkmak, ya o sorumluluğu aslında oyunculardan, teknik direktörlerden aldığınız bir boyuta da getiriyor işte.
Konsantrasyonunu başka yöne götürüyor.
Çekiyor, evet, değiştiriyor.
Konsantrasyonunu değiştiriyor. O yüzden şimdi mesela tabii ki haklı olarak seçim ön planda olduğu için Trabzonspor maçı daha geride duruyor. Ama Trabzonspor maçı kulüp için çok önemli durumda. O yüzden bence yani değiştirmesi gereken birinci şey kim olursa olsun başkan bu olduğunu düşünüyorum.
Tedesco uyumu.
Ya Tedesco şöyle bir şey var. Mesela Spalletti ikna edebilir miydi? Yani çalışmak istese ikna ederdi. O da şeydi. Yani şimdi Tedesco bizi ikna ettiği tarafı kalan adaylar içerisinde doğru. Ve Tedesco eleştirildiği kadar çok kötü bir teknik direktör değil. Neden hani eleştirenlerin bir kısmını anlayabiliyorum. Bir kısmı hiç bilmiyorlar. Teknik direktörü de bilmiyorlar. İsmini duymadıkları için bu kim duygusuyla eleştiriyorlar. Ama Tedesco şöyle bir şey var. Potansiyelli olan, işte bir haftadır herkes anlatıyor.
Samandıra'da kaldığını, evet.
Köln Spor Akademisi olarak eski adıyla oradan birincilikle mezun olmuş.
Nagelsmann'ı geç.
Nagelsmann'ı geçmiş. Nagelsmann'la beraber en potansiyelli teknik direktör performansına sahip isimlerden biriydi. Bunu çok fazla gösterememiş. Gittiği takımlarda iyi işler yapmış, bir o kadar da bunu örseleyecek başka kötü işler de yapmış ve sürekli olmamış. Bu yüzden eleştirilebilir ama teknik direktörün oyuna bakışı, oyuncuya bakışı falan, bence bunlarda sıkıntı yok. Başkanları, yönetimleri, futbolcuları ikna edecek bir teknik direktör olduğunu düşünüyorum. Ona ne kadar uyumlusunuz, ona ne kadar uyumlu bir çalışmayla doğru ortam yaratacaksınız. Bence Fenerbahçe'de teknik direktörün isimlerden bağımsız teknik direktör performansını belirleyecek şey bu diye düşünüyorum.
Sevgili Mustafa Sapmaz, arkası yarın diyeceğim. Yarın uzun uzun da konuşacağız elbette ama çok kısa bir araya gidiyoruz sevgili seyirciler.
Yapalım.